Merhaba arkadaşlar. Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzeti damağınızda iz bırakacak bir pasta yapıyorum. Ağlayan pasta. Ağlayan pastamız için üç adet yumurtayı ve bir su bardağı toz şekerimi karıştıracağım kabımın içine aldım ve mikserle yumurtalarımız köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu tarz tarifleri yaparken arkadaşlar dikkat edeceğiniz ilk püf noktası yumurtaların iyice köpürene kadar çırpılması olsun. Bu konuda dikkat ederseniz yapacağınız pastanızın sonucundan çok memnun kalacaksınız. Bakın yumurtalarım kar gibi oldular. Şimdi içine yarım çay bardağı sıvı yağım var, onu ekliyorum. Yarım su bardağı da sütüm var. Çok garanti bir tariftir. Kesinlikle aynı ölçülerde yaparsanız sonucundan kesinlikle mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi içine üç yemek kaşığı kakaom vardı, onu da ekledim. Bütün malzemelerimi mikserle tekrar bir çırpıyorum. Bu pastamızın ismini bazı yerlerde ağlayan kek olarak da veriyorlar. Belki daha önce duymuşsunuzdur. Şimdi un ölçüsünü size şu şekilde söyleyeceğim. bir su bardağı artı bir çay bardağı un. Tam olarak ölçümüz bu şekilde. Unun yarısını önce hamurumuza bir yedirelim. Şimdi kalan diğer yarıyı da ekledikten sonra içine bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekleyeceğim. Bu tarz hamur işlerinizi yaparken ununuzu birdenbire eklemeyin arkadaşlar. Ben bunu her tarifimde mutlaka söylüyorum. Tekrarlayayım sizlere. Ununuzu azar azar ekleyin. Çünkü kontrollü olursanız hamurunuzun birden koyulaşmasını engellersiniz. Belki sizin kullandığınız yumurtadan dolayı miktar biraz oynama yapabilir. O yüzden hamurun en son kıvamını kontrol edin. Aynı kıvamı tutturmaya çalışın. Yani biraz eksik ya da biraz fazla un eklemeniz gerekebilir. Ben şimdi bütün unumu kek hamuruma yedirdim. Bakın size kaşıkla kıvamının nasıl olduğunu da göstereyim. Yani elde edeceğiniz kıvam tam olarak da bu şekilde oluyor ama genellikle bu ölçü tam tutar. Daha önceden yağlamış olduğum borcamımın içine hazırlamış olduğum pastamın kek harcını döküyorum. Dikdörtgen borcam kullandım. Eğer sizler arzu ederseniz yuvarlak tepsilerinizde de yapabilirsiniz aynı pastayı. Evet, şimdi borcam tepsimi daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma pişmesi için gönderiyorum. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişecek. Ben de bu sırada çikolatalı sosumu hazırlamaya başlıyorum. Hazır sos paketlerinden kullanıyorum. Paketin arkasında iki buçuk bardak süt yazar genellikle ama ben koyu bir sos istediğim için sadece iki bardak süt kullandım.
Üzerine ekleyeceğiniz çikolata sosunun daha akışkan olmasını istiyorsanız sizler yarım bardak daha süt ekleyebilirsiniz. Ben daha koyu kıvamlı olmasını tercih ettiğimden dolayı yarım bardağını eksilttim sütün. Çikolatalı sosum piştikten sonra parlaklık vermesi için bir yemek kaşığı tereyağı ekledim ve karıştırıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu tamamen benim kendi tercihim. Çikolata sosumun biraz daha parlak olmasını istediğimden dolayı ekledim. Şimdi iki paket toz krem şantimi karıştırma kabımın içine alıyorum. Onu da koyu istediğimden dolayı bir buçuk bardak süt ekleyeceğim ve üzerlerine çırpacağım. Koyu kıvamlı bir krem şanti olmasını istiyorum. Sizler dediğim gibi yumuşak olmasını istiyorsanız ölçüsüne uygun şekilde iki bardak da ekleyebilirsiniz. Evet, krem şantilerimizi de koyulaşana kadar mikserimizle çırpalım. Krem şantinizin koyuluğu kullandığınız markaya göre de değişiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin lütfen. Kullandığınız markanın şantisi koyu kıvamlıysa sütünüzü ona göre ayarlayın. Kekimi fırından aldım. Çatalla üzerine delikler açıyorum. Şimdi üzerine benim büyük bir bardak sütüm var. Yani normal bardakla iki bardağa tekabül ediyor. iki yüz mililitrelik bardakla iki bardağa denk gelecek şekilde süt kekinizin üzerine gezdirin arkadaşlar. Eklediğimiz süt pastamızın yumuşacık olmasını sağlayacak. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz krem şantimizi de spatulamızla alıyoruz. Onu da pastamızın üzerine düzgünce yayalım. Daha sonra onun üzerine soğumuş olan çikolata sosumuzu da dökelim. Daha önce de söylediğim gibi çikolata sosunuz eğer daha akışkan olmasını istiyorsanız paketin üzerindeki pişirme tarifine uygun olarak hazırlayın. Ben yarım bardak eksik sütle hazırladığım için böyle koyu kıvamlı oldu. Pastanızı üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra dilimleyebilirsiniz. Yumuşacık kekiyle ve üstünün krem şanti, çikolata sos uyumuyla damağınızda iz bırakacak bir pasta tarifi arkadaşlar. Evet, ben pastamı tamamladım. Şimdi dilimleyip tabağıma servis edeceğim. Ağlayan pastam yemeğe hazır. İsmi ağlayan pasta olabilir ama yiyenleri mutlu ettiği gerçek. Mutlaka deneyin. Siz de tadına bakın. Mutlu olacağınızdan eminim. Benim tarifim bu kadardı. Eğer denerseniz şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.